Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Yine bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. Sözünü verdiğimiz Miro çekilişimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Bu videomuzu beğendikten sonra bu videomuzun yorum bölümüne arkadaşlar, bu videomuzdan sonra ben de şöyle ekran karşısına geçeyim. Bu videomuzdan sonra bir oyun kuşu videomuz olacak arkadaşlar. Videomuzu beğendikten sonra yorum bölümüne bu videomuzun arkasına hemen bir oyun kuşu gelecek. O oyun kuşundaki kuşumuzun sefer sayısını doğru yazanlar e, çekilişe hak kazanacak arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Arkadaşlar, e, diğer çekilişlerde karşılaştığımız sorunlar, e, çekilişin günü belli, tarihi belli, sonucu belli. Arkadaşlar yorum bölümlerine abi çekilişi ne zaman sonuçlandıracaksın? Hiç videoyu izlemeden, e, videoyu içeriğine bakmadan bunları söyleyen arkadaşlar var. Biz de bunların önüne geçebilmek için böyle bir şey yaptık. Değil mi Ahmet?
Tabii ki abi, aynen öyle.
Arkadaşlar bakın, e, bunu genç kardeşlerime söylüyorum. E, daha önce de beni takip eden abilerim var. Onlar zaten her zaman bize destek oluyorlar sonuna kadar. Çekilişlerde bile videomuzu beğenip yorum bölümüne isimlerini bile yazmıyorlar. Ee, onlara buradan hepsine, hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanal bizim kanalımız değil. Hepimizin. Bakın e, emek veriyoruz. Emek verdiğimiz hayvanları sizlere sahiplendiriyoruz. Yol masraflarını kendimiz karşılıyoruz. Sizler de birazcık olsun emek verip videomuzu izleyin.
Beğenin özellikle.
Videomuzu beğenin arkadaşlar. Şimdi bu videodan sonra kuşumuz var. Bozkirli takkalı, takip edenler bilir. Onun bir on dakikalık videosu var. O videoyu çok özür dilerim arkadaşlar. O videoyu sardırmadan izleyenler kuşumuzun kaç tane sefer yaptığını çok rahatlıkla anlayabilirler.
Çekiliş hakkı.
Nedir sefer arkadaşlar? Kuşların üstüne gelip iki metreye, üç metreye, dört metreye neyse yukarı doğru yaptığı fişek tertibatı, yukarı doğru yaptığı hamleye sefer diyoruz arkadaşlar. on dakikalık videoyu sardırmadan izleyenler kuşun atıyorum yedi tane sekiz tane seferim var. Yorum bölümüne atıyorum Ahmet izlemiş, Ali izlemiş. Geçen gün işte Eren kardeşimize çıkmış. Eren kardeşimiz izlemiş. Bakın arkadaşlar şu şekilde isminizi yazıyorsunuz. Kuşun şöyle yakınlaştırayım. Kuş kaç tane sefer yapmış? yedi sefer yapmışsa yedi sefer yazıp bırakıyorsunuz. Onun haricinde bir şey yazmazsanız seviniriz. Bu şekilde yapanlar çekilişe hak kazanacak. Onun haricinde yapanlar istediği kadar yapsın arkadaşlar. Zaten sizin hakkınıza giren bir sürü insanı kanalda engelledim arkadaşlar. Hala engelliyorum. Bir hesaptan arkadaşlar yirmi kere adını yazanlar var. Onları zaten direkt e, kanalda gizliyorum, gömüyorum onları arkadaşlar.
Farklı hesaplardan girip katılabilirsiniz. Ee, bu şekilde yapanlar bu kuşlarımızı alacak. İsteyen bunları alır. İsteyen de kutunun içerisinde arkadaşlar güzel bir çift daha kuş var. İsteyen de onları alır. Ahmet ben şöyle geçeyim kardeşim.
Ben onları çıkartayım.
Dediğim gibi arkadaşlar videoyu iyi izleyenler kazanacak. Çekilişe hak kazanacak. Bunu da yapmamızın sebebini zaten söyledik. Ahmet o kuşlarımızı da bırak. Arkadaşlar kuşumuz çok iyi, hazır bir kuş. Biraz antrenman verirseniz çok güzel işler yapacak bir kuş. Dişimiz de taklayı çevirmiş. Çok iyi bir kuş. Çok iyi bir kuş şunun kuşu. Kaldırabilir misin şöyle bir inceden bir kanat çek. Bakın arkadaşlar. İşi bu. Bir de erkeğimizi kaldır Ahmet. Bakın arkadaşlar. Erkek gayet hazır. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzu beğeniyorsunuz. Yorum bölümüne kuşumuzun kaç tane sefer yaptığını videomuzu sardırmadan izlerseniz görürsünüz. Çok net. Ee, kalkışını saymıyorsunuz. Kalkış sefer olarak sayılmıyor. Gelip yaptığı hamleleri yazın. İsminizi yazın. Yanına yedi tane yaptıysa yedi sefer. sekiz tane yaptıysa sekiz sefer yapıp çekilişe hak kazanıyorsunuz. Bugün günlerden cumartesi, pazartesi akşam saat sekizde çekiliş videosunu yayınlarım. Kime çıkarsa bütün yol masrafları da yine benden. İsteyen mirolar alır, isteyen dumanlı kirliyle gök akkuyruğu alır. Hangi kuşumuz kalırsa üç gün sonra bir daha çekiliş yapıyoruz. Bu kuşları veriyoruz. Ondan sonra bir çekiliş daha var. Orada da çok güzel bomba kuşlar atıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ahmet Kılıç.
Herkese Allah'a emanet olsun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, hayırlı akşamlar. Az bir şey yem alayım. Bozkirli takkalı dişi yavrumuzu uçuracağız. Yine kuşun içinden kaldıracağız. Ahmet şöyle ileri geçeyim, sen kaldır kardeşim. Maşallah.
Beni de çek, beni de.
Evet, İstanbul misafiri Alican Akçasu.
Dur geliyorum.
Ünlü YouTuber.
Hangisini kaldırdın? Kenan abi.
Bozkirli takkalı yavru.
Çekebildiğim kadar çalışmasını çekip
Gel gel ben seninle röportaj yapalım gel, beni severler gel abi.
sizlerle paylaşacağım.
Öyle videolarda yabani gibi durmak yok öyle.
Gel sen e, kuş oyuna girdiği zaman seni çekeceğim. Gel. Gel dostum. Benim arkadaşlar, abiler, benim çırağımdır kendisi. Bu uçurduğumuz kuşun e, benden fazla kendisinde var. Bozkirler ne yapıyor Alican?
Evet. İyi şu an yavru almıyorum abi ya. O şeyde şu an.
Bayağı var ama değil mi? Oldu mu on?
Yok sattım ya. Bir takım var. O son aldıklarım var ya.
He.
Onlardan başka yok diye hepsini sattım. Bir tane iyi uçurdum ondan sonra.
Şimdi e, sattığına seni pişman edeceğiz.
Niye?
Kuşu gördüğün zaman.
Niye anne baba bende niye?
Olsun. E, sadece bozkirlerden yok Alican'da. Benim boz takkallardan e, Ahmet Kılıç'a e, hediye ettiğim boz dumanlı kirli takkalı e, perçemli dişinin
Boz dumanlı.
Kardeşim.
e, yuva kardeşi de Alican Akçasu'da.
Bir erkeği uçuruyorum.
O kuşlar da güzel kuşlar.
Eke söküldü şimdi.
Yine büyük, en büyük sekiz yaşındaki erkeğim de Alican'da.
Hmm.
Kuşların babası. Boz dumanlı benekli takkalı erkek.
Daha güzel bir şey oldu. Maşallah. Yürü. Yürü oğlum. Yürü. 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 Maşallah.
Aferin.
Maşallah.
Arkadaşlar ilk çalışmasını hemen yaptı.
Beni çek beni. Şimdi şunlardan bir tane bir çıkarayım da. Fransa'da amcam bir tane gök erkek gönderiyor bana.
Evet.
Sesi.
Evet. Vay Allah'ına kurban senin be arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
İkinci çalışmasını da yaptı. Sattığına pişman <laughs> oldun mu?
Yo. Milleti kuş sahibi yapıyoruz işte.
Yakışır. İyisini ver. Her zaman iyisini ver.
Ben de
Dost kazan.
senin yaptığını yapıyorum.
Ustam de.
Ustam Caner Doğan.
Arkadaşlar, abiler, Alican'ın da YouTube kanalı var. O da aynı kuşlardan beslediği için.
Bana gelsinler.
Kanalını bir telefonda göster. Beni seven abilerim var. Sana destek olurlar.
Diyorsun.
Değil mi ne? Abiler şöyle aşağıya çek telefonu şöyle. Alican kardeşimin e, YouTube kanalı da bu abiler. Destek olursanız o da iyi bir uçurucu. İstanbul Avcılar'da. Güzel kuşları var. Aynı benim beslediğim kuşların aynıları Alican'da da var abiler.
Neyse gördüm. Beni mest eder Caner abi. İşte o sesli dişi vardı ya.
Kupaya uçan dişi.
Yok yok o değil. Kaybettin ya ya makası makası gitti evden.
Ay maşallah.
Yürü oğlum yürü. Beni var ya bu kuşlar çok mest ediyor ya. Yemin ediyorum. Ömrüm hayatımda uçurduğum en güzel kuşlardan bir tanesi bundan yani.
Aferin. Güzel yaptı ha.
Bende bir tane vardı erkek. yirmi dört yirmi beş. İnşallah bir metreye geldi abi ha. Çevir. Çevir kızım. Yürü. Yürü kızım yürü. Ay maşallah.
Aferin. Dördüncü çalışmasını da yaptı arkadaşlar.
Sen abi yirmi metre çıktı değil mi? Rahat yani.
Çevir.
Her şey mesela. Ne vardı?
Aferin. Beşinci çalışmasını da yaptı. Alican nasıl?
İnşallah. Güzel. Hoşuma gidiyor abi biliyor musun?
Herkesin hoşuna gidiyor da işte. Önemli olan
Önemli olan ne?
kupada günü yakalamak.
Aynen.
Biliyorsun biz yarışmalara çalışıyoruz.
Ama alırsın sen ya. Açız o zaman abi.
Vallahi geldi.
Ayağa bak tırmanıyor la. Tırman. Tırman kızım. Vur. Bir daha. Ee.
Aferin.
Ya abi şimdi jandarma orayı niye izliyor? Orada direkt devlet adamlarını göndersin, ne varsa alsın orada.
Oğlum mal mı lan bunu?
Ne güzel bir oyun yaptıktan sonra güzel geziyor arkadaşlar. Kendini güzel yükseltiyor.
Kendim bitti yaşıyor. Videolarda var mı ya? Var. Üç tane. Ahmet Kılıç yorum yaptı. La geldi. Abi bir metreye geldi la. Kafana geldi.
Arkadaşlar tam buradayken geldi.
Kafaya geliyor. Başa geliyor yani.
Aferin.
<laughs> Kenan abi bir çek beni çek. Kurtlar Vadisi Karacaören.
Yukarıda patladı arkadaşlar.
Birol abi nereye gitti? Tavan var mı? Vay anne.
Manyak ya.
Evet arkadaşlar yine
Seni seni doğru düzgün adam bulmaz oğlum.
Abi attırıyorum hemen satıyorum ama. Geçen kuşları sattım. Aa, iyi abi.
Taklasını vurdu, indi bugün arkadaşlar.
Geçen
Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.